Merhaba arkadaşlar. Şimdi bakanlığımız en son MEB ajandayla sisteme girişi zorunlu hale getirdi. Şimdi bunu hızlı bir şekilde 3 dakika içerisinde anlatalım arkadaşlar. Şimdi birinci aşamaya geliyoruz. Cep telefonumuza MEB Ajanda uygulamasını indirmiş olmamız lazım. Android telefonlar için Google Play'den, Apple telefonlar işte Apple App Store'dan bunu indiriyoruz. Sonra aşağıda linkini vereceğim arkadaşlar. Aşağıda linkini vereceğim. MEB Ajanda MEB.gov.tr'ye tıklıyorsunuz. Bilgisayar ve telefonunuza fark etmiyor. İnternet arayüzünden giriyoruz. Sonra oraya E-Devlet'le giriyorsunuz. Evet, bu MEB Ajanda MEB.gov.tr'nin giriş sayfası. Şu E-Devlet'le giriş diyoruz. Evet, burayı hepimizin aşina olduğu şekilde kendi şifrenize yazın. Evet, buraya yazdıktan sonra girişe basıyoruz. Hatalı girmişim. Evet. Şimdi şu bizim aktivasyon kodumuz. Bunu bir yerde not edin arkadaşlar. Evet, aktivasyon kodumuzu gördük. Ben buradan kısaca hızlı gideyim ben. Gelen bu oraya girdik. Burada aktivasyon kodunu yer aldığı sayfaya geldik. Geldik buraya. Şimdi MEB Ajanda uygulamasını açıyoruz cep telefonumuzdan. TC kimlik numarasıyla beraber aktivasyon kodunu girerek ajandaya giriş yapıyoruz. Bildirim izinlerini onaylayın. Sonra şurası, onu size anlatayım. Hemen bu sağ üst köşede kare kod ile giriş var. Burayı tıklıyorsunuz. Cep telefonunuza o MEBBİS'in onu da göstereyim ben size. Onu sonra onu anlatayım. MEB Ajanda ayarlar. Şurada da ayarlar var. Bildirim ayarlar var. Burada takvim var. Burayla çok işimiz yok. Şimdi şurada bizim MEB DYS var. E-okul var. MEBBİS girişi var. Şimdi şu kare kodu nasıl kullanacağız? Buraya tıklıyorsunuz. Sonra burası da bizim MEBBİS'imizin bilgisayardaki ana sayfası. Hemen şurada kare kodu ile giriş var. Buraya tıklayın. Evet. Burayı bizim MEB Ajanda'da biraz önce gösterdiğim şu köşeye tıkladıktan sonra cep telefonunuza burayı okutuyorsunuz ve sisteme giriyor. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Video işinize yaradıysa lütfen arkadaşlar videoyu beğenelim. Kanal desteğiniz için önemlidir bu tip videoların artması için. Kanalda takip ederseniz iyi olur. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar arkadaşlar.